Beni çok şaşırttın.
Rüzgarın yönünü değiştiremiyorsan yelkenleri değiştireceksin Adnan. Bundan sonra etliye sütlüye karışmayacağım. Kim ne istiyorsa onu yaşasın. Gitmek isteyen de gitsin.
Tamam Hüseyin amca tamam. Uyandı şimdi. Getiriyorum. Tamam hadi eyvallah.
Gitmek istemiyorum.
Hande tamam. Bak geçecek hepsi. Ama sen yeter ki bir saçmalık yapma.
Senin saçmalık dediğin şey herkesin hayatını değiştirecek gerçekler. Ferit'in aşkı sandığı şey geçecek. Benim de bu acım bitecek.
Oho! Hande yine başa dönmeyelim. Gözünü seveyim ya. Bak susacaksın ve bu meseleyi kapatacaksın tamam mı? Bu konu aramızda bir sır olarak kalacak. Sana bir soru soruyorum. Tamam değil mi?
Tamam.
Demek benden daha önemli işin Hande'ymiş Yaman. Bir kere daha onu bana tercih etti.
Sen benim sözümü dinleyince daha bir şeker oluyorsun ha. Hadi. Hadi gidiyoruz kalk. Hadi.
Of!
Oo, hoş geldiniz.
<laughs> Ya bu balonları nereden buldun?
Köşede bir amca satıyordu, ondan aldım. Beni affetmen için yetmez ama geç kaldığım için özür dilerim. Yanında ilk ben olmam lazımdı. Hatta hiç gitmemem gerekiyordu. Kusuruma bakma olur mu?
Olsun. Geldin ya, buradasın.
Gelmez miyim ben sana?
Ne diyeceğim? Annen gelmeyeceğim dedi ya. Baksana geldi. Burada.
Ben sana şöyle söyleyeyim. Azade Sultan buraya kadar geldiyse yelkenleri suya indirdi demektir. Şimdi ona bir torun verdik mi bütün meseleyi kökten çözeriz. Ben sana söyleyeyim. Ondan sonra gelin kaynana bir ömür boyu mutlu mesut yaşarsınız.
Gel hadi gel.
Ayşe, hadi bol bereketli olsun. Tamam. Bu da bir daha geç kalmaz. Kulaklarını çektim. Tamam değil mi?
Şunları içeri bırakayım.
Tamam.
Ee, daha da anlatın ya. Kimse bir şeye dokunmamış.
Esas havadis sende.
Resim gibi olmuş resim.
Benim canım ailem. Kıymetli misafirler. Hepiniz hoş geldiniz. Bu kafe, yani Paşa Gönlüm kafesi Ayşe'nin hayaliydi. Ayşe gelir misin? Onun hayali bu akşam gerçekleşti. Benim paşa gönlümün hayali de Ayşe'ydi. O da gerçekleşti. Şimdi yanımda bana bakıyor, bana sarılıyor, <laughs> bana gülüyor. Daha ne isterim ki? Neyse. Diyorum ki kafemiz hayırlı olsun. Bereketi bol olsun. Her şey Ayşe'nin gönlünce olsun. Ailemiz de inşallah bir gün çocuklarımızla daha da bereketli olsun. Anneciğim, sen kırmak ister misin?
Hayırlı uğurlu olsun. Bol kazançlar.
Hüseyin, geldi Hande. Kalk. Yavrum, annem.
Tabii gelecek. Başka gideceği yer mi var?
Sana da selam babacığım.
İyi misin annem?
Gayet iyi Zümrüt teyze. Telaş etmeyin.
Beni o kadar merak ettirdin ki yavrum. Biz seninle bunu içeride konuşuruz. Hadi gir içeri.
Zümrüt teyze, Hande ile konuştuk toparlayacak. Tamam?
Bir dakika.
Müsaade edecek misin babacığım?
Baba mı? Hani ben baban değildim?
Gerçekten uğraşamayacağım ya. Gece gece uğraşamayacağım ya. Siz beni odaya kilitlemediniz mi? Yaman'ı aramıyor musunuz kaç saattir? Gelsin gelsin diye. Geldim işte. O Allah'ın belası odama gidip dinlenmek istiyorum ben.
Bak Hande. Bu kapıdan gireceksen bundan sonra benim kurallarım geçerli olacak. Ona göre düşün, öyle gel.
Kabul etmezsem ne olur? Ne yaparsın?
Evlatlıktan reddederim. Gidersin dışarıda kendi istediğin hayatı istediğin biçimde yaşarsın.
Ben şu an bu kapıdan çıksam var ya, istediğim hayatı istediğim biçimde yaşarım zaten. Senin bir baba olarak için rahat edecek mi? İçine sindirebilecek misin?
Ben evladımın pisliklerini temizlemek için ne günahlar işledim.
Sanki cinayet işlemiş benim için ya.
Tamam kızım, tamam yavrum.
Hüseyin amcacığım, yarın görüşürüz şirkette.
Bir dakika ya, bir dakika. Yaman'ım çok sağ olasın. Ne konuştunuz, sana neler anlattı?
Biraz dertleştik. Olanları anlattı. Vallahi ben biraz tedirgin oldum başı belaya girecek diye.
Hiç merak etme. Ben her şeyi hallettim. Yeter ki bizim kız ağzını sıkı tutsun. Ama olanları Ferit öğrenirse var ya, işte o zaman ayıkta pirincin taşını. Yaman, senden bir ricam daha var. Kızım seni dinler.
Hı hı.
Ne olur konuş Hande'yle bir doktora gitsin. Vallahi benim kızım iyi değil. Olaylar öyle üst üste geldik. Kızım kaldıramıyor artık.
Hüseyin amca sen merak etme, ben konuşurum Hande'yle ya. Sıkıntı yapma.
Çok sağ olasın. Baş tacısın vallahi. Pırlanta gibi kızımın dengesini bozdular ya. Endazesi kaydı kızım. Ama var ya, elbet zamanı gelecek. Kızımın canını yakanların nasıl canını yakacağım göreceksin.
Ya sen merak etme, her şey yoluna girecek. Tamam.
Çok sağ olasın.
İyi akşamlar.
Allah razı olsun. İşin gücün rast gelsin oğlum.
Ah be yavrum. Ah be güzel kızım. Niye inat ediyorsun? Senin yardıma ihtiyacın var yavrum. Terapistten kaçmak ne demek yavrum? Normal bir davranış. Yine Yaman'a koştun. Yoksa anlattın her şeyi. Ha kızım?
Anne.
Sen beni kilitle.
Yapma annem ne olur.
Ben normal değilim. Kilitlemezsen kaçarım. Gerçekten söylüyorum. Kilitle.
Yavrum. Büyü annem. Ne olur büyü artık.
Deliyim anne ben. Yaman'a her şeyi anlattım. Çünkü o sizden daha iyi tanıyor beni. Yargılamıyor. Sizin gibi bağırıp çağırmıyor. İtmiyor. Sadece sarılıyor. Çünkü o beni sizden daha çok seviyor.
Kalp Yarası A T V'de.